Bu sistemde ikili ilişkiler çok önemli.
Hı hı.
Yani herkes diyordu ki işte e, yani gelir gelmez ilişkiler olur, işte İsrail'de, Suriye'de olaydı. Biz ne diyorduk? Diyorduk ki Türkiye'yi belli bir başlı adamlar yönetiyor. Bu sisteme karşıyız biz. Ben parlamenter sistemi hep yıllardır savunuyorum. Ama bu sistemin bir faydası da ikili ilişkilerle gidiyor.
Hı hı.
Yani bak bir telefon ediyor. Suriye'deki mesela Suudi Arabistan e, Veliaht Prens'le otururken Ahmet El Şara da orada.
Evet.
Üçlü bir toplantı yapıyorlar. Suriye'nin üzerindeki ambargo kalksın diye. Böyle bir anlaşma yapıyorlar. Diyor ki işte buradaki IŞİD diyor mahkumlarına dikkat et. Buradan yani Amerika Birleşik Devletleri'nin belli istekler oluyor Suriye'den.
Evet.
Bunları yaparsan diyor bunun üzerindeki ambargo da kalkar. Böyle bir anlaşma var. Hatta çıktıktan sonra Suriye ile görüşmemiz çok olumlu geçti deyince Suriye şehirlerinde biliyorsun bayraklar.
Olumlu geçti dedi, evet.
Çünkü insanlar yıllardır hapishanede kalmış, neşe eziyet içinde kalmışlar.
Evet, evet. Hatta e, evet.
Bir şey gibi geliyor onlara. Yani yeni bir artık evleri, tabii petrolleri kaçıl gelecek, ekonomi yükselecek, insanlar refaha kavuşacaklar.
Ya bir kere bu ambargoların kalkması, yaptırımların kalkması e, tabii ki ülke...
Yani rahatlayacak, hem Suriye rahatlayacak.
Tabii.
Çünkü tam elli yıl olmuş. Şeyden beri, Esad'dan beri tam elli yıldır Amerikan ambargosu var Neşe.
Ama Sayın Bakanım, Sayın Bakanım, e, bu yaptırımların kaldırılması, Suriye'deki normalleşme bize de yaramaz mı?
Ya hepimize, ya Orta Doğu, hayır Orta Doğu ülkesi zaten ama bizim de katkılarımızdan oldu.
Türkiye'ye yani çok önemli. Biz o tabii tabii zaten teşekkürü sadece bakın e, sadece Trump'a yapmıyorlar bu arada, Erdoğan'a, Sayın Erdoğan'a da teşekkür ediyorlar.
Yani hepimizin tabii. Hayır Erdoğan'a şöyle bak teşekkür şöyle. Bu Erdoğan'a teşekkür değil. Sen de üzerinize almayın hemen Erdoğan teşekkür. Bu Türkiye'ye teşekkür. Ama buradan şey de söyleyelim yani şaka da olsa garip de olsa vallahi Türkiye'de Erdoğan hayranları vardı böyle gizli gizli biliyorsun. Demek ki Trump da Erdoğan hayranı çıktı yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle mi oldu yani?
Değil mi?
Aradığına göre yani Erdoğan'sız ben bunları imzalamam dediğine göre hemen dörtlü biliyorsun görüntülü Erdoğan da bağlıyorlar.
Evet.
Ee, Suudi Arabistan Veliaht Prens, Trump, e, Ahmet El Şara ve Erdoğan. Tak dörtlü zirve geçiyor.
Evet, evet.
Orada bir eksik şey Putin.
Selman, Prens Selman.
Putin eksik orada. Bir de Putin de girseydi o kareye.
Şimdi biz hep iç e, siyaset <laughs> konuşuyoruz, konuşuyoruz ya sizinle.
Ama bunlar güzel şeyler. Bak neşe, neşeyle başladık.
Bunlar önemli konular.
Ümit ederim Türkiye'ye yansır. Yani bizim de oradan Suriye'den istediklerimiz var. Arzu ettiklerimiz var.
Evet.
Bir de Suriye'nin toprak bütünlüğü bizim için çok önemli.
Çok.
Suriye'nin yanında burada bir işte P Y D, P K K bir an önce silahları bıraksın. Bir an önce merkez hükümete katılsın diye düşünüyoruz. Yani P Y D'den orada gruplar silahları. Çünkü Türkiye biz istemiyoruz. Diyoruz ki madem ki bu kadar barış sağlıyoruz, bu kadar imkanlar tanınıyor. E bizim de katkımız var. Çünkü e, Milli İstihbarat Örgütü'nün yıllardır emeği var. Bak buradan İbrahim Kalın'ın hiç inkar edemezsiniz ve Dışişleri Bakanı'nın gerçekten bu diplomatik e, e, arı meki gibi dokudular.
Çok.
Burada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da son dönemde çok katkısı var Neşe. O da bu konuda eğer barış olacaksa ben bütün e, şey dedin her tarafında varız diye söyledi. Muhalefet partiler de söyledi. Zaten bir parti hariç Türkiye'de barışı istemeyen hiçbir siyasi parti yok.